Arkadaşlar merhaba. Nilay Ustun TV ana haber bültenine hoş geldiniz. Bugünkü programımızda sizlere özellikle severek okuduğum bir kitaptan bahsedeceğim. Kitabımızın adı Dijital Yaşamla Başa Çıkma Sanatı. Bu kadar ciddiyet yeter. Evet arkadaşlar, dışarıdan gelir gelmez kitabı bitirmiş, bilgiler tazeyken size hemen video çekmek istedim. O yüzden karşınızdayım. Şimdi yazarımızın güzel kitabını size bir göstermek istiyorum. Bakın şöyle küçücük bir el boyda, cep boy mu deniyor buna? <laughs> El boy dedim. Cep boyda bir kitap. Pegasus Yayınları tarafından çıkarılmış. Rolf Dobelli, Dijital Yaşamla Başa Çıkma Sanatı. Şimdi burada şöyle postitleri görebiliyorsanız eğer, şöyle göstereyim size. Kitapta hoşuma giden, sosyal medya ile nasıl başa çıkabiliriz? Bütün günümüz swipe up'la geçiyor, scrolling down'la geçiyor. Gerek TikTok'ta gerek Instagram'da diye düşünerek aldım. Çünkü dijital yaşam deyince benim aklıma onlar geldi. Twitter kısmını çok düşünmedim ama daha çok bu kitap Twitter'a birazcık dokunuyor. Yani yeni adıyla X. Ona dokunuyor. Onun nedeni şu, sosyal medyada görsellere baktığımız zaman, yani görselleri eklediğimiz zaman, izleyip de böyle sürekli geçtiğimiz zaman çok fazla düşünüp ve mukayese etme moduna giremeyebiliyoruz. Gerçi şu an influencerlarla ilgili olarak yaşananlardan sonra herkes her şeyi sorgular moda geldi gibi düşünüyorum birazcık. O yönden biraz farkındalık oldu gibi ama genel olarak görsel konularda direkt resimleri geçiyoruz, videoları izleyip geçip gidiyoruz falan ama haberlerde öyle olmuyor. İzlediğimiz haberlerin yoğunluğu zaten pozitif haberlerden çok negatif haberler var. Bunun da nedeni insanlar neye tepki veriyorsa haberler ona göre yoğruluyor. Bu negatif haberleri takip eden insanlar da kendini çözümün içinde bulamadığı için çaresiz hissediyor. Sonuç olarak hiçbirimiz süper kahraman değiliz. Dünyanın bir ucundaki bir olaya tabii ki de üzülebiliriz ama sosyal bir dayanışma kapsamında kalkıp da oraya gidip müdahale edemeyiz. Belki maddi bağışlarla destek olabiliriz ama gene de izlediğimiz şeyler psikolojimize dokunan, bizi etkileyen, yaşam ömrümüze dahi kısaltan süreçler. Bu nedenle yazarımız, İsviçreli yazarımız, belki de İsviçreli diye daha fazla hayatın stresiyle muhatap olmak istemediği için kendi küçük cenneti olan İsviçre'yi tüm dünyaya yayabilmek için bir öneride bulunuyor kitabında. Bunu yapabilir miyiz bilmiyorum. 30 gün boyunca hiçbir şekilde, tıpkı bu adsız alkoliklerin bir damla bile alkol almaması ve sonrasında bir araya gelip şu kadar gündür alkol almıyorum diye böyle birbirleriyle vakit geçirmeleri gibi, kitabında bize 30 gün boyunca kesinlikle haberleri takip etmemenizi, sosyal medya hesabından Twitter olsun, başka basın yayın kuruluşları olsun, gazeteler olsun, dergiler olsun, internet sayfaları olsun, kesinlikle takip etmemenizi söylüyor. 30 gün sonrasında, hatta 30 gün süresince Bunu düzenli yaparsanız kendinize fazladan bir ay kazandıracağınızı söylüyor genel olarak. Çünkü günde haberlerle ilgili olarak geçirdiğimiz zamanı yılda bir aya tekabül ettiğini söylüyor. Bu artan zamanla da kendi hobilerinizi, kendi hayatınızı keşfetmek, kitap okumak, biraz yoğunlaşmak ile ilgili geçirebileceğimizi söylüyor. Yazarın kitabın sonunda tabii bunu öğrendim. Bu süreçte eşi de böyleymiş. Hatta eşi kendisiyle tanışmadan önce de bu şekilde yaşıyormuş. Haberleri kesinlikle takip etmiyormuş. Hani toplum içinde bununla ilgili bir problem yaşanırsa diye de böyle teatral şeylerde bulunuyor. Mesela bir konu hakkında bahsediliyorsa böyle hani kafa sallıyormuş. Hani biliyorum, hani elden ne gelir falan gibi böyle pratik cevaplar verdiğini söylüyor. Bununla birlikte bu kitapta Bill Gates'in yılda 1-2 haftalık böyle sadece kitap okuma, yoğunlaşma gibi bir şey yaptığını söylüyor. Ve bu yoğunlaşma süreçlerinde üretkenliğinin de arttığını ve bizlerin de haberlerden uzak kaldığımız zaman bu şekilde üretken bir hale bürünebileceğimizi öneriyor. Burada kitapta benim en çok beğendiğim şey, haber bombardımanına tutulduğumuz zaman bizde oluşan duygusal problemler, kaoslar hem bizim beynimize zarar veriyor, hem hafıza gücümüze zarar veriyor, hem de bizim bağışıklığımızı zayıflatıyor. Böyle bir durumda da tabii ki de insan ömrü azalıyor. Neden kendimizi çaresi olmayacak şeyler için, elimizden bir şey gelmeyecek konular için bu kadar yıpratıp üzüyoruz ve daha fazla çaresiz hissediyoruz? Yani bunu kendimize niye yapıyoruz? Yani bu haber bağımlılığı nedir? Hatta FOMO diye bir tabir de vardır. Hani bu sürekli her türlü en son bilgiyi takip etmek, sürekli sayfaları yenilemek, bunların bize getirisi nedir diye soruyor. Haklı, kesinlikle katılıyorum kendisine ama 30 gün bunu nasıl yapabiliriz? Bunu bilmiyorum. Şimdi burada yazar kendiyle ilgili bir farkındalıktan bahsediyor. Haberlerin beni yalnızca sinirlendirdiğini ve doğal olarak elimden hiçbir şey gelmediğini fark edene dek haberleri takip etmeye devam ettim diyor. Bir de şöyle bir saptamada bulunuyor. Eğer medya bir haberden bangır bangır bahsediyorsa o haber o kadar önemsizdir diyor. Yorumu size bırakıyorum. Onun dışında birçok başarıyla ilgili videolar izliyoruz. Üretkenlikle ilgili videolar izliyoruz. Bir de dikkat dağınıklığı gibi bir konularımız var biliyorsunuz. Şimdi yazar diyor ki tam olarak insanların neyin başarı kıldığını bilmiyoruz. İşte bazıları var sabah 5 kulübü, sabah erkenden kalktıklarını söyleyen, bazıları var sadece koştuklarını söyleyen, bazıları sadece meditasyonu öneriyor başarının sırrı olarak. Yani hepsini topladığımızda bir kesişim kümesi ve bir şey yok. Aslında bunların hepsinin ortak noktası bence odaklanabilmeleri ve iradelerinin olmaları, the good will denilen. Yazar da tam olarak başarı formülünü bilmiyoruz ama hani başarısızlığın ana nedeni ne olduğunu biliyoruz. Zaman kaybetmek. Bunu da haberlerle geçirilen zamanı söylüyor. Temel mesaj da şöyleydi kitapta, o çok hoşuma gitti. Hiçbir haber onsuz yaşayamayacağınız kadar önemli değildir. Tek bir iyi kitap hayatınız ve refahınız için sayısız haberden 1000 kat daha değerlidir. Genel olarak haber kuruluşlarının kolay işlenen malzemelere başvurduğunu dile getiriyor kitabında. Farklı konularda farklı kişilerin destekleri ve yönlendirmesiyle manipüle edilebilir içerikler. Böyle olunca dünyayı anlamak için belki de kitap okumak Güzel bir şey olabilir, seyahat etmek olabilir ama haber bunlardan biri değildir diyor. Hatta kitabında Amerika'nın kurucularından Thomas Jefferson 1800'lü yıllarda hiçbir şey okumayan insan gazete okuyan insandan daha çok şey bilir demiş. Kitabında internet haberleri yanında çevrim içi videolara da değiniyor. Yani sosyal medyada shorts, kısa videolar, reels, işte TikTok videoları izlediğimizde 5 dakikalığına giriyoruz diyoruz ama bir bakıyoruz bazen 1-2 saat, hatta tüm gece sabahlayana kadar videoların esiri olmuş oluyoruz. Bu kadar zaman nereye ve nasıl gitti diyor. Hatta konuyla ilgili olarak 100 yıl önce ekonomi alanında Nobel ödülü alan Herbert Simon'ın şöyle bir cümlesi var. Bilginin ne tükettiği çok açık. Bilgi alıcısının dikkatini tüketir. Aşırı bilgi dikkat eksikliğine yol açar diyor. Geçirdiğimiz zamanla birlikte konsantrasyonumuzu ve dikkatimizi de kaybediyoruz. İradenin bir kas gibi işlediğine değiniyor. Yani iradeniz bir kere bitkin düştüğünde kararlılık gerektiren bir sonraki projeye hazır olamazsınız. İşte yıllardır istediğiniz yeni bir dil öğrenme belki. Yazar burada şöyle bir şey demiş. Kendi tecrübelerine göre dikkati dağılmadan bir insanın uzun metinleri yorgunluğa kapılmadan algılayabilmesi, üzerine düşünebilmesi için haberlerden, işte dikkat dağıtıcı sosyal medyadan bir yıl kadar uzaklaşması gerektiğini söylüyor. Yani gerçekten bir dikkat kaybınız varsa, odaklanmada sorun yaşıyorsanız bir yıl çekileceksiniz diyor bu alemden. Kitapta en beğendiğim kısımlardan biri öğrenilmiş çaresizlikle olan learned helplessness olan kısım. Bu da şu, haberler karşısında harekete geçemediğimiz için bir süre sonra hareketsizleşiyoruz ve pasifize oluyoruz. Bu da bizi tamamen hayatta da pasifize eden bir durum. Çünkü bir bilgi alıyoruz ve o bilginin sonucunda harekete geçmiyoruz. O bilgiyi işlemiyoruz. Sadece o bilgiyi alıp üzülüyoruz, üzüldüğümüzde kalıyoruz. Bu pasifizelik de bize öğrenilmiş çaresizliği itiyor. Yani işte demek böyle, dünyanın düzeni bu. Belki de bu meşhur söz coğrafya kaderdir gibi. Son olarak yazar kitabında Benjamin Franklin'in 13 yasasından biri olan boş muhabbetlerden uzak dur lafına değiniyor. Bu da burada da gene haberlere atıfta bulunuyor. Yazarın bu kitabını okurken şöyle bir duyguya kapıldım. Ben bu insanla daha önce konuşmuştum diye. Hani bazen insanların üslubu olur ya, bilirsinizdir işte böyle onun bir tarzı vardır. Bu yazarı okurken de öyle düşündüm. Çevirisi çok güzel olmuş. Çevirisi neden çok güzel olmuş diyeceğim. Şimdi onu açıklıyorum size. Ben yazarın zaten şu kitabını okumuşum. The Art of Thinking Clearly, which is kendisinin en çok satan kitabı oluyor aynı zamanda. Çok güzel bir kitaptı. Bana çok iyi gelmişti. Bunun Türkçesi de vardır büyük ihtimal, gene Pegasus yayınlarından olabilir diye düşünüyorum. Mutlaka alıp okuyun. Bu kitabı da okumanızı öneririm. Bana çok iyi gelmişti bu kitap. Benim böyle çok kafamın karışık olduğu, genelde kafam karışık olur da kafamın karışık olduğu dönemlerden birinde okumuştum bunu. Severek okumuştum. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Genelde ben bir kitap bitirdiğimde bir sonraki kitabı tanıtıyorum ama şu an henüz daha seçemedim kitabımı. Herkese güzel bir yıl diliyorum. Umarım herkes planlarına göre hareket ettiği, üretken bir şekilde geçirdiği, sağlıklı, huzurlu, keyifli, bol kazançlı bir yıl olur diyorum. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal yeni yıla girmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.